Merhaba arkadaşlar, ben Barış Hoca. Bugün sizlerle birlikte bir doğru parçasının orta noktasıyla devam edeceğiz. En sonki videomuzda iki nokta arasındaki uzaklıkta kalmıştık, onu bitirmiştik. Bugün de bir doğru parçasının orta noktasından devam edeceğiz. Şimdi bize demiş ki bir doğru parçasının orta noktası. Orta nokta demek ne demektir? Yarıya böl demektir değil mi? Bakın mesela örnek verecek olursak diyelim ki şurası bizim için 8'e kaç olmuş olsun? 18 olmuş olsun. Orta noktamı nasıl bulurum arkadaşlar? Yarıya bölerim değil mi bu uzunluğu? Yani ne yaparım? Şu ikisini toplarım, yarıya bölerim. 8 ile 18'i toplasam 26. Yarıya bölsem 13. Bakın burası 5 birim burası. Şurası da 5 birim olmaz mı? 5 birim. Yani burası da 13 noktam olur. Yani demek ki ben ne yapacağım? O zaman x'leri yani apsisleri toplayıp yarıya böleceğim. Ordinatları yani y'leri de toplayıp yarıya bölüp orta noktamı bulacağım. Bir nevi biz buna ne diyeceğiz? Aritmetik ortalama adını vereceğiz. Bakın hemen burada bir örnek var. Diyor ki noktalarını birleştiren doğru parçasının orta noktasının koordinatları nelerdir? Ne yapıyordum? X1 artı x2 bölü 2. Yapalım. X1'imiz kaç? Eksi 5. X2'miz kaç? 9 bölü 2'den. Eksi 5 ile 9'u topladım. 4 bölü 2'den ne geldi arkadaşlar? 2 geldi. Y'yi bulmak istersek y1 artı y2 bölü 2. Tamam, y1 kaç? 6 olsun. Y2 de eksi 2 olsun bana. 2'ye böldüğümü düşünürsem ne oldu? 6 ile eksi 2'yi topladım. Yine 4 bölü 2'den arkadaşlar 2 gelmiş oldu. O zaman ben bunu nasıl göstereceğim? Şu şekilde göstereceğim. Diyeceğim ki orta nokta değil mi? Eşittir. Başta neyi yazardım her zaman? Önceliğim birinci bileşenim benim için x'lerimdi. Yani 2. İkinci bileşenim de neydi? Yine y'lerimdi. Yine 2 gelmiş oldu. Yani 2'ye 2 noktam benim bu doğru parçamın orta noktasının koordinatları geldi. Diyor ki noktalarının orta noktası şu olduğuna göre. Diyor ki m çarpı n kaçtır? Yine ne yapacağım? Diyeceğim ki x1 artı x2 bölü 2. Bana orta noktamın x'ini vermiş mi? Vermiş. Niye vermiş? Eksi 2 vermiş. Şu 2 buraya ne diye geçti? Çarpma diye geçti. Yani x1 artı x2 eşittir. 2 çarpı eksi 2'den eksi 4. X1'imiz ne bizim için arkadaşlar? 4. X2'miz ne? Eksi n. Ne geldi bana? Eksi 4 mü geldi? Şuradan eksi n'i sağa, eksi 4'ü de sola yollarsam 4 yazdım. Eksi 4 buraya artı 4 olarak gitti. Eksi n de buraya artı n olarak gitti. Yani n bana burada ne geldi arkadaşlar? 8 gelmiş oldu. Şimdi de gelin neyi bulmaya çalışalım? Y'leri yani ordinatımı bulmaya çalışayım. O da neydi formülüm? Y1 artı y2 bölü 2 idi.
Ne olacak buradan? Ordinatım kaç? 5. O zaman 2'yi yine çarpma olarak yollarsam y1 artı y2 benim için ne gelecek arkadaşlar? 5 çarpı 2'den 10 geldi. Y1'im nedir? M. Y2 ne? 3. <clears throat> 10 ise arkadaşlar o zaman 3'ü de yine karşıya eksi olarak atarsam M bana ne geldi? 10'dan 3 çıkarırsam ne geldi gençler? 7 gelmiş oldu. Şu ikisinin çarpımını istemiş. Yani 7 çarpı 8'den cevabım ne gelmiş olacak? 56 gelmiş olacak. Haydi ilerleyelim. Diyor ki köşe koordinatları şu olan A vermiş, B vermiş, C olan ABC üçgeninin BC kenarına ait kenar ortay uzunluğu kaç birimdir? Şimdi şöyle bir ABC üçgenimi çizmek istersem, bakın A burası olsun, B de burası olsun, C de burası olmuş olsun. Diyor ki BC kenarına ait kenar ortay. Kenar ortayım da nasıl olsun arkadaşlar? Şu şekilde olsun. Kenarı iki eş parçayı ortalasın. Buraya da H diyeyim. Benden istiyor ki kenar ortay uzunluğunu bulunuz. Yani benden soru ne istiyor bir nevi? AH uzunluğumu istiyor. Tamam. A noktasının koordinatları ne? Eksi 2'ye 4. B'nin koordinatları ne? 3'e 1. C'nin koordinatları ne? Eksi 3'e 7. Ben buradan AH'ın uzunluğunu H'ı bulmadan bulamam. Yani H'ı bilmeden bulamam. O zaman H'ı bulmamız lazım. H da bakın bizim için nedir? Orta nokta değil midir? Evet hocam, orta noktadır. Niye? Çünkü kenar ortay kenarı iki eşit parçaya ortalar. Ben H'ı bulmak istersem bakın nasıl bulacağım? Hatta şöyle değil, şu şekilde. H'ı bulmak istersem x1 artı x2 yani 3 artı eksi 3 bölü 2. Sonra y1 artı y2 yani 1 artı 7 bölü 2. Buradan h uzunluğum h noktamın koordinatları bana ne geldi arkadaşlar? 3 ile 3'ü topladım, 0 bölü 2'den 0 geldi. 1 ile 7'yi topladım 8. 2'ye bölersem 4 gelmiş oldu. 0'a 4 noktam. Yazayım hemen. 0'a 4. Ben AH uzunluğumu bulmak istersem onu da burada belirtelim. AH uzunluğum neydi? İki nokta arasındaki uzaklık değil miydi? Evet, iki nokta arasındaki uzaklıktı. Yani eksi 2 eksi 0'ın karesi. Yani eksi 2'nin karesi artı 4 eksi 4'ün karesi. Yani 0'ın karesi. Buradan AH uzunluğumun ne gelmiş oldu? Eksi 2'nin karesinden 4 artı 0'dan gençler kök 4 geldi. Ve uzunluğum ne gelmiş oldu bana? Kök 4'ü de kök dışına çıkarmak istersem 2 gelmiş oldu. Haydi ilerleyelim.
Diyor ki ABC bir üçgen, AD ile DC'yi yine eşit vermiş. ABC noktalarının <clears throat> apsislerini ve ordinatlarını vermiş. Diyor ki analitik düzlemde verilenlere göre BD uzunluğum kaçtır? Bakın aynı soru. Şundan hiçbir farkı yok gençler. Şu sorudan hiçbir farkı yok. Aynısını burada uygulayacağım. Şurası benim için nedir arkadaşlar? Hemen burada belirtelim. Orta nokta. Ben orta noktamı bulmak istersem D'yi bulmak istiyorum. Eksi 2 ile eksi 2'yi topladım. Eksi 4 bölü 2. Eksi 10 ile 4'ü topladım. Eksi 6 bölü 2. Yani buradan ne geldi? D <clears throat> eksi 4'ü 2'ye bölersem eksi 2. Eksi 6'yı da 2'ye bölsem eksi 3 geldi. Soru benden BD'yi mi istiyordu? O zaman bulalım. BD'nin uzunluğu eşittir. Kök içinde 4 eksi eksi 2'den 6'nın karesi. 2 eksi eksi 3'ten ne oldu? 5'in karesi mi geldi? 5'in karesi geldi. Yani kök içinde arkadaşlar 36 ile 25'i toplarsam kök 61 diye cevabım, yani uzunluğum kök 61 olarak geldi. Haydi ilerleyelim. Bize demiş ki şurada analitik düzlemde ABO üçgeni verilmiştir. Tamam. AO BH'a dikmiş. Tamam, göstermiş. AH ile HO da tamam. Demiş ki A'mızın da şeyini vermiş. Koordinatlarını vermiş. Diyor ki B noktasının apsisi kaçtır? Şimdi gençler bakın ne yapacağım burada. B'mizin apsisine ben x dersem değil mi? Şuraya da 0 söylemiş olursam. Tamam. X'e 0 olmuş olsun. Tamam mı? Ben kenar ortay. Bakın burada hem ne var? Hem burada bir kenar ortay var. Hem de ne var? Şurası da benim için nedir? Yükseklik midir? Evet, yüksekliktir. Hem kenar ortay hem de yükseklik varsa şu üçgen için ben ne diyeceğim? Diyeceğim ki ikizkenar bir üçgendir. Bakın tekrar ediyorum. Hem kenar ortay hem açı hem de yükseklik varsa arkadaşlar bu üçgen benim için ikizkenar bir üçgendir. Yani buradan ne diyeceğim? Diyeceğim ki <clears throat> şuradan şunu diyeceğim. Diyeceğim ki buradan AB uzunluğum ile değil mi? Çünkü şurası ile şurası birbirine eşit gelecek. BO uzunluğum birbirine eşit olacak arkadaşlar. O zaman ben buradan bulmaya çalışayım. AB uzunluğumu bulmak istersem x eksi eksi 4'ün karesi. Bak kök içinde x'ini de yazıyorum. Diyorum ki x eksi eksi 4'ten artı 4'ün karesi. Artı 0 eksi eksi 8'den eksi 8'in karesi yani 64 eşittir. Buradan BO'yu bulmak istersem O yani orijindi benim için 0'a 0 mı? Evet 0'a 0. X eksi 0'ın karesinden x kare, 0 eksi 0'ın karesinden de 0 geldi. Şimdi ne yapayım? Her iki tarafın karesini alayım ki köklerim birbirini yok etsin. Kare kökü götürsün arkadaşlar. Buradan ne söylerim? X artı 4'ün karesi.
artı 64 eşittir. Buradan ne söyleyeceğim? X kare artı 0'ı dememe gerek yok. Bunu açarsam arkadaşlar x kare artı birinci karesini x kare birinci ikinci çarpımının iki katından, bak birinci ile ikincinin çarpımının iki katından ne geldi? 8x artı ikincinin karesinden 16 mı geldi? 16 geldi. Bir de artı 64'üm var. Ne eşit olacak gençler? X kareye eşit gelecek. Şu x kareler birbirlerini götürdü. Ne kaldı buradan? 8x artı 64 ile de 16'yı topladım. 80 benim için sıfırsa 8x bana buradan gençler eksi 80 geldi. X de bana buradan ne geldi? Eksi 10 geldi. Zaten soru benden ne istiyordu? B noktasının apsisini istiyordu. B noktasının apsisi benim için ne gelmiş oldu arkadaşlar? Eksi 10 gelmiş oldu. Haydi ilerleyelim. Şurada bir notumuz var. Diyor ki paralel kenar ve paralel kenar özelliği taşıyan tüm dörtgenlerde köşegenleri birbirini ortalayan dörtgenlerde yani. Diyor ki şöyle bir özelliğimiz var. Bakın bu ne diyor? Karşılıklı. Bak şu A ile bir saniye. A ile C arkadaşlar karşılıklıdır değil mi? Karşılıklı apsislerin toplamı birbirine eşittir. Yani buradan x1 artı x3 eşittir x2 artı x4. Aynı şekil ordinatlar için de bunu diyebilirim. Y1 artı y3 eşittir y2 artı y4 demektir. Bu kadar basit. Yani biz buradan neyi bulacağız arkadaşlar? Şu formülü uygulayabiliriz. Buradan da şuradaki köşelerimin koordinatlarını bulabilirim arkadaşlar. Zaten benim burada nedir? X0 ve Y0 ortaladığı için x1 artı x3 bölü 2, y0 y1 artı y3 bölü 2 diyebilirim. Aynı şekilde buradan da x2 artı x4 bölü 2, y2 artı y4 bölü 2 de diyebilirim. Bakalım sorulardan nasıl karşımıza çıkacak. Diyor ki ardışık köşeleri A'yı vermiş, B'yi vermiş, C ve D olan paralel kenarın C noktasının koordinatlarının çarpımı kaçtır? Hemen çizelim paralel kenarımızı. Şu şekilde olsun. A neymiş? Eksi 1'e 6. B neymiş bana? Eksi 2'ye 0. C neymiş? X'e Y. D neymiş arkadaşlar? 3'e 5 imiş. Ne diyeceğim buradan? Bakın buradan diyeceğim ki eksi 1 ile x'in toplamı. Eksi 1 artı x değil mi? Karşılıklı x'lerin toplamı birbirine eşitti. 3 artı eksi 2'ye eşit. Yani buradan da şu eksi 1'i karşıya yollarsam artı 1 olarak geçti. 3 ile 1'i topladım. 4, 2 çıkarırsam x ne geldi arkadaşlar bana buradan? 2 gelmiş oldu. Şimdi gelin y'yi bulalım. Yani ordinatımızı da bulmaya çalışalım. 6 ile y'yi toplayacağım.
Eşittir diyeceğim. 5 ile de 0'ı toplayacağım. 5 artı 0. Buradan 6 artı y bana 5 ise gençler y bana ne geldi arkadaşlar? Eksi 1 gelmiş oldu. Tamam, C noktasının koordinatları 2'ye eksi 1 mi? Çarpımını istemiş. 2 ile eksi 1'i çarparsam cevabım bana eksi 2 gelmiş oldu. Haydi ilerleyelim. Diyor ki köşeleri A, B, C, D olan paralel kenarın köşegenleri AC ve BD'dir. Diyor ki BD köşegeninin uzunluğu kaçtır? Şimdi haydi gelin bulmaya çalışalım. Bakın şu şekilde çizersem. Yine buraya A diyeyim, B diyeyim, C diyeyim, D diyeyim. Bak köşegenleri AC değil mi? AC bir köşegen, BD de bir köşegen. Tamam, doğru bir şekilde yazdım. Şimdi ne yapacağım? Şimdi diyeceğim ki A'nın koordinatları nedir? 3'e 1. B'nin koordinatları nedir? 5'e 3. C'nin koordinatları nedir? 2'ye 5. D'nin koordinatlarına ne demiş? A'ya B. O zaman A ve B'yi bulmaya çalışalım. Niye? Çünkü BD köşegeninin uzunluğunu bulmak istersem bana buradan A ile B'yi bilmek zorundayım ki uzunluğumu bulabileyim. İki nokta arasındaki uzunluğu bulabileyim. A'yı bulmak istersem A ile 5'i toplayacağım. Değil mi? Neye eşitleyeceğim? 2 ile 3'ün toplamına. 2 artı 3. Yani buradan A ne geldi arkadaşlar? 5'ti. Burası da 5. O zaman A ne geldi? 0 geldi. B'yi bulmak istersem B artı 3 eşittir. 5 ile de 1'i toplayacağım. 5 artı 1'e. O zaman B bana buradan ne geldi arkadaşlar? Şurası bana 6 geldi. 3'ü de karşıya yollarsam ne geldi? 3 gelmiş oldu. Benim buradan D noktamın koordinatları ne geldi? 0'a 3 geldi. Tamam, iki nokta arasındaki uzaklıktan bulamaz mıyım? Bulabilirim. BD'nin uzunluğu eşittir. Kök içinde 5 eksi 0'ın karesinden, yani 5'in karesi artı 3 eksi 3'ün karesinden, yani 0'ın karesi. Buradan kök içinde 25 bu, 0 bu. O zaman 25 geldi. Kök 25 de arkadaşlar benim için neye eşittir? 5'e eşittir. BD köşegeninin uzunluğunu da 5 birim olarak. Bir doğru parçasını belli oranda bölen noktanın koordinatlarına geçtik gençler. Bakın burada bir içten bölme olacak, bir de dıştan bölme olacak. İçten bölme olursa ne yapacağım? Dıştan bölme olursa ne yapacağım? Aslında şöyle bak, içten bölmeyi nasıl göstereceğim? Mesela diyeceğim ki AB doğru parçası, ya da bir saniye baştan yazalım bunu. Baştan belirtelim. Diyelim ki eğer içten bölme olursa bana nasıl gösterecek? Dıştan bölme olursa nasıl gösterecek? Diyecek ki mesela C gibi bir noktam olacak. Diyecek elemanıdır AB doğru parçasının. Bu eğer karşıma çıkarsa ben diyeceğim ki içten bölmüş. Niye? AB doğru parçam şu şekilde mesela, değil mi?
Bak C de elemanıdır. İçten bölmüş. Eğer bize dese ki C elemanı değildir AB doğru parçasının. O zaman ne diyeceğim? Diyeceğim ki şöyle bir AB doğru parçam var. C de bunun elemanı değil. Yani dışında bir eleman. Bak dıştan bölmüş. Peki sorularda nasıl yapacağız? Şu şekilde yapacağız. Bakın karşımıza bir soru var. Diyor ki A noktamızı vermiş, B noktamızı vermiş. Diyor ki noktalarını şu şekilde oranında içten bölen C noktasının koordinatları nelerdir? Bak, A'yı bulayım, B. A yazayım buraya. Şuraya da B yazayım. Tamam mı? A 0'a 4. B de 3'e eksi 5. Demiş ki AC. C de burada olsun gençler. AC bölü BC. 1 bölü 2 mi? O zaman ben buraya gençler ne diyebilirim? K dersem şurası da 2K mıdır? 2 tane K'dır. Bakın ne yapacağım daha sonra. C'mizin de koordinatlarını ne diyeyim? A'ya B diyeyim. Tamam mı? Öncelikle C'nin apsisini bulmaya çalışayım. Bak A için söylersem. Tamam mı? A'yı bulmaya çalışıyorum. X'lerle ilgileneceğim. 0'dan 3'e mi geçmiş? Kaç K'da? 3K'da değil mi? 3K'da 0'dan 3'e geçerken kaç artmış? 3 artmış. O zaman 3K'da 3 artmış. Bakın tekrar ediyorum. A ile B arası 3K mı? 3K. 0'dan 3'e geçmiş. Kaç artmış? 3 artmış. 3 artmış. 3K'da 3 artmış. Tamam. Peki A'dan C'ye geçebilmek için ne yapması lazım? K gitmesi lazım. O zaman K'da kaç artar? Bak 3K'da 3 artmışsa K'da da kaç artması lazım arkadaşlar? 1 artması lazım. O zaman X'imizi 1 arttıracağım. O zaman A neye gelecek bana gençler? 0 artı 1'den 1 geldi. Gelin B için yapalım bu sefer. Bak B için. 4 iken eksi 5 olmuş. Yani kaç azalmış? 9 azalmış. Ne kadarlık bir yolda? K artı 2K'dan 3K'da gençler 9 azalmış. O zaman A ile C arasında da K'lık bir yol mu? Yol yok mu? Var. O zaman K'da kaç azalır arkadaşlar? K'da da 3 azalmaz mı? 3 azalacak. Yani ben B içinde ne diyeceğim? 4 eksi 3'ten 1 mi gelecek? Evet 1 gelecek. Zaten C noktasının koordinatlarını istiyordu. O zaman 1'e 1 mi buldum? Evet hocam 1'e 1 buldum. Haydi ilerleyelim. Diyor ki oranında dıştan bölen C noktasını, bakın dıştan bölüyorsa bekleyeceğiz. Bak burada oranıma bakarsam AB'ye 3K dersem BC benim için ne olacak arkadaşlar? K geldi. Bakın o zaman ne diyeceğim? Diyeceğim ki şu şekilde olmuş olsun. Buraya A diyeyim, buraya B diyeyim, buraya da C demiş olayım. Bakın şuradan itibaren AB arası kaç K? 3K. BC arası kaç K? 1K. Şurası eksi 2'ye eksi 4. Şurası da 1'e 2. Yine C noktamıza ne diyeyim? A'ya B demiş olalım. Şimdi A'dan B'ye giderken ne kadarla gitmiş? 3K gitmiş değil mi? 3K'da peki X'imiz kaç artmış? Eksi 2 iken 1 olmuş. 3 mü artmış?
3 artmış. Peki burada B'den C'ye giderken yani K gibi bir <coughs> yolda X'imiz kaç artması lazım? 3K'da 3 artmışsa K'da kaç artacak? 1 artacak. Tamam. O zaman 1'e 1 eklersem A bana ne geldi? 1 artı 1'den gençler 2 geldi. Peki şimdi B için bakalım. Bakın. 3K'da yani A'dan B'ye giderken 3K'da Y yani ordinatımız ne olmuş? Eksi 4 iken 2 olmuş. Ne olmuş? 6 artmış. Peki K'da kaç artacak ona bakacağım değil mi? K'da kaç artacak? K'da kaç artar arkadaşlar? 3K'da 6 artmışsa yani 2 katı artmışsa K'da da ne olacak? 2 artacak. Tamam. 2 artacaksa o zaman 2'ye 2 mi ekleyeceğim? Evet, 2'ye 2 ekleyeceğim. O zaman B de bana ne gelecek? 2 artı 2'den ne geldi arkadaşlar? 4 gelmiş oldu. C'nin koordinatları A'ya B miydi? Yani 2'ye 4 gelmiş oldu. Bu kadar. İlerleyelim. Diyor ki bu sefer noktalarını birleştiren doğru parçası üzerinde C elemandır AB. Yani ne dedik bunun için? Dedik ki bu içten bölecek değil mi? Tamam, içten bölsün. A diyelim. Şuraya C diyelim. Şurası da B olmuş olsun bana. Tamam. A'nın koordinatları ne? Eksi 1'e 3. B'nin koordinatları ne? 4'e 8. C'ye ne diyelim? X'e Y diyelim bu sefer. AC bölü BC. AC'ye 2 tane K dersem BC de benim için 3 tane mi K'dır? Evet. Bakın yine aynı mantık. Eksi 1 iken 4 olmuş. Kaç artmış? 5 artmış. Kaç K'da? 5K'da 5 artmış. Peki 2K'lık bir şey mi lazım? O zaman 2K'da kaç artar? 5K'da 5 artmışsa 2K'da da 2 artacak mı? Evet. O zaman şurayı 2 arttırırsam ne diyeceğim? Eksi 1 artı 2 daha 1 gelmiş oldu. Sonra diyeceğim ki yine 5K'da bu sefer Y için konuşuyorum. 5K'da 3 iken 8 olmuş. Yine ne olmuş? 5 artmış. Bana kaç K lazım? Yine 2K lazım. 2K'da kaç artacak yine? 2 artacak. O zaman ben 3'e 2 eklersem ne gelecek? 5 gelecek. Benden C noktasının koordinatları toplamını istemişti. 1 ile 5'i toplarsam arkadaşlar ne gelmiş oldu bana? 6 gelmiş oldu. Haydi ilerleyelim. <clears throat> Diyor ki noktaları doğrusaldır. Tamam. Diyor ki C eleman değildir AB. Yani arkadaşlar bu nedir? Dıştan bölme demektir değil mi? Eleman olsaydı içtendi, eleman olmasaydı dıştandı. Yani şu şekilde bakın belirteceğim. AC 2, BC 3. Şimdi AC 2, BC 3. Tamam. A diyeyim. Şuraya bir saniye. Öyle demeyeceğim. Bakın.
A buraya diyeceğim. B buraya diyeceğim. C'yi de buraya demem lazım. Niye? Hocam çünkü bakın ben burada A şuraya A dersem, buraya B dersem, buraya da C dersem. AC 2 ama BC 3 demiş. Böyle bir denklem yapabilir miyim? Yapamayacağım için gençler şu şekilde yaptım. Anlaştık mı? Bakın tekrar ediyorum. Şuraya normalde A, buraya B, buraya C demiş olsaydım. Bakın AC'ye ben ne diyeceğim? 2K diyeceğim. BC'ye de 3K demem lazım. Burası 2K olursa burası 3K olamaz ki. Denklemim sağlanmaz. Yani olmaz. O zaman tam tersi. Yani demek ki C noktam sağda değil de solda olması lazım. Şunları bir silelim. Şimdi bakın ne diyeceğim. Buraya ne dedik az önce? 2K'ya 3 tane K mı dedik? Evet, 2K'ya 3K. AC 2K. BC 3K ise o zaman burası K mıdır bana? K'dır. A noktam ne? 2'ye 1. B noktam ne? 7'ye 11. C noktam ne? X'e Y. Şimdi şurası için konuşuyorum. 7 iken 5 olmuş. Ne olmuş arkadaşlar? 5 azalmış değil mi? Kaçta 5 azalmış? K'da 5 azalmış. O zaman 2K'da ne olacak arkadaşlar? Bakın 2K'da o zaman 10 azalmaz mı? Evet hocam 10 azalacak. X'i için konuşuyorum. O zaman benim burada x'im ne gelecek gençler? 2 eksi 10'dan eksi 8 geldi. Yazdım. Sonra diyeceğim ki K'da 11 iken 10 olmuş. 10 azalmış değil mi? O zaman 2K'da kaç azalacak arkadaşlar? 20 azalacak bu sefer. Tamam. O zaman Y'yi de 20 azaltacağım. Yani 1 eksi 20'den ne gelecek arkadaşlar? Eksi 19 gelmiş olacak. Peki soru benden ne istiyor? X eksi Y istiyor. X kaç? Eksi 8 eksi. Y kaç? Eksi 19. O zaman eksi 8 eksi çarpı eksiden artı 19. Cevabım ne geldi arkadaşlar? Artı 11 gelmiş oldu. Şimdi de gençler buna bakalım. Bir not var. Bu sefer de üçgenin ağırlık merkezi nasıl bulacağım? Şimdi biz orta noktada ne yapıyorduk? İki tane nokta vardı. Ağırlık merkezinden kastı yani tam ortası nasıl buluyordum arkadaşlar? X1 artı x2 bölü 2 diyordum. Y1 artı y2 bölü 2 diyordum. Ama üçgen işin içine girdiği zaman bakın burada 3 tane ayrı noktam var. O zaman x'leri toplayıp 3'e böleceğim. Y'leri de toplayıp 3'e böleceğim. Bu kadar. İlerleyelim bakalım sorularda nasıl karşımıza çıkacak. Demiş ki bize BG uzunluğu kaçtır? BG. Buradaki G benim için neymiş? Ağırlık merkeziymiş. Tamam. Şimdi ben buradaki ağırlık merkezi yani G'ye X'e Y diyeyim. Ben X'i nasıl bulacağım? Y'yi nasıl bulacağım? Ona bakalım. Bakın X için yazalım buraya. X için. Şimdi BG'nin uzunluğunu bulabilmem için tamam B'nin koordinatlarını biliyorum. Ama G'nin de koordinatlarını bulmam lazım. Onu da ağırlık merkezinden yani az önceki şu formülden bulacağız gençler. Haydi bulmaya çalışalım. X'leri topluyorum. 2, eksi 4, Sonra 8 bölü 3. 8 ile 2'yi topladım 10. 4 çıkarırsam 6 bölü 3'ten gençler ne gelmiş oldu? 2 gelmiş oldu. Şimdi y için yapalım bunu. Y için düşünürsek. Bakın. Y için y'leri topluyorum. 5, 1, 0. 5 artı 1 artı 0 bölü 3. Ne geldi? 6 bölü 3'ten gençler yine ne geldi? 2 geldi. Tamam. G'yi buldum. 2'ye 2 buldum. BG istemiş. Yazalım o zaman BG'nin uzunluğu. Ne olacak? İki nokta arasındaki uzaklık. Neydi kök içinde? 2 eksi eksi 4. Bak eksi 4 eksi 2 de diyebiliriz. 2 eksi eksi 4 de diyebiliriz. 2 eksi eksi 4'ün karesi yani 6'nın karesi artı. 2'den 1'i çıkardım 1. 1'in karesi. Yani arkadaşlar buradan bana ne gelmiş oldu? Kök içinde 6'nın karesi 36, 1'in karesi de 1. Ne gelmiş oldu? 37 kök 37 gelmiş oldu arkadaşlar. Bu kadar basit. Haydi ilerleyelim. Şimdi de burada ne bulmaya çalışacağım? Üçgenin eğer bize koordinatlarını vermişse alanını nasıl buluruz onu bulmaya çalışacağım. Bakın ne yapacağım. Diyeceğim ki hangi noktadan başladığım önemli gençler. Diyelim ki biz buradan A noktasına başladık. Bakın 1 bölü 2'miz her zaman var. Niye? Çünkü taban çarpı yükseklik bölü 2 diyordum ya. O her zaman 1 bölü 2'miz olmak zorunda. Koordinatlarımı yazıyorum. X1'e Y1. Bak ilerliyorum. Sonra x2'ye Y2. Sonra diyorum ki x3'e Y3. Özür dilerim. X3'e Y3. Başa yazdığımı sona tekrar yazıyorum. X1'e Y1 diyorum. Biz bunun neyini alacağız? Determinantını alacağız. Şimdi yani determinanttan kastımız ne? Şu şekilde bunları çarpacağım. Tamam mı? Bunlar bizim artı kısımlarımız. Daha sonra şu şekilde çarpacağım. Bunlar bizim ne? Eksilerimiz. Artılardan eksileri çıkarıp mutlak, gerçi bu determinant yerine mutlak değer de diyebiliriz gençler. Mutlak değer içerisinde çıkaracağız. Hocam ne diyorsun? Gelin bir örnek yapalım. Bakın. Koordinatlarım bunlar mı? Evet bunlar. Haydi yapalım o zaman. Ne diyorduk? 1 bölü 2. Alanını istemiş zaten. Hangisinden başlayalım? Buradan başlayalım. Eksi 6'ya 3. 2'ye 4. 0'a 2, tekrar eksi 6'ya 3'ü yazdım. Çarpmaya başlıyorum. Şurası bak 1 bölü 2 değil mi? Eşittir. Artıları başta yazıyorum. Eksi 24. 2 kere 2'den artı 4. 3 kere 0'dan 0 yazdım. Eksi. Sonra eksileri yazacağım. Ne diyeceğim gençler eksilere? 3 çarpı 2'den 6. 4 çarpı 0'dan 0. 2 çarpı eksi 6'dan eksi 12 mi? Evet hocam eksi 12.
Geldi. Sonra diyeceğim ki yine 1 bölü 2. Tamam. Şurası şöyle olacak. Özür dilerim. Çünkü mutlak değer içerisinde olması lazım. Burasını toplasın. Eksi 20. Şurayı topladım. Eksi 6 değil mi gençler? Eksi 6. Bir de başına eksi var. Artı 6 mı? Evet, artı 6. Bak burası bana eksi 6 geldi. Bir de başına eksi var. Artı 6. Yani şurası benim içine geldi arkadaşlar. Eksi 14 geldi. Ama eksili çıkamaz. Artılı çıkması lazım. Yani 1 bölü 2 çarpı 14'ten gençler ne gelmiş oldu? 7 gelmiş oldu. <clears throat> Koordinatları verilen üçgenin alanını da gençler şu şekilde buluyoruz. Gençler bugünlük dersimiz bu kadardı. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.